Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinde yaşayan Hasan Hüseyin Karatepe, çakıl taşlarını, deri ve hayvan boynuzlarını sanat eserine dönüştürüyor. Bilgisayar işletmeni olan Karatepe, Ulu Cami Mahallesi'nde faaliyet gösteren atölyesinde hobi olarak başladığı uğraşla çakıl taşları, ahşap, ayrıca küçükbaş ve büyükbaş hayvan boynuzlarını oyma sanatıyla süslüyor.
Hobi e, mahiyetinde de e, kara kalem resim, e, ahşap yakma, dağlama veya işte ahşap oyma, e, boynuz oyma, çakıl taşı oyma, deri craft, deri yakma işleriyle uğraşıyorum.
yedi yaşındayken resim sanatı ve ardından ahşap hat sanatı üzerine devlet sanatçısı unvanına sahip Mehmet Esen'den yaklaşık bir yıl çıraklık eğitimi alan Karatepe, sonrasında deri üzerine yakma tekniğiyle çalışmalar yaptı. Çalışmalarından bahseden Karatepe, boynuzlarla olan sanatında el işçiliği gerektirdiğini söyledi.
Ustam Tahsin Kiriş'le e, deri üzerine çalışmaya başladık. Deri üzerine talepler doğrultusunda e, yakma e, çalışmalarımızı yaparken deri craft dediğimiz deri dövme çalışmalarının da talepleri söz konusu olunca e, bu doğrultuda araç gereçimizi tedarik ederek araştırmamızı yapıp deri craft çalışmalarını yaptık. Boynuz e, keratin maddesinden meydana geliyor ve gerçekten çok sert bir cisim, işlenmesi çok zor bir cisim. Boynuzları e, elmas uçlu gravürlerle çalışarak işleyebiliyoruz ve bayağı zaman alıyor.